Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanala. Bugün biraz daha farklı iki tane videoyla karşınıza çıkıyorum. Vesbe ve Şok Market için incelemeler yapacağım. Bu Şok Market için yaptığımız inceleme videosu olacak. Şimdi bu hisseleri biliyorsunuz ki biz aslında YouTube üzerinden olmasa bile Twitter üzerinden inceliyorduk, bakıyorduk. Daha önceden geçtiğimiz haftalar içerisinde bunları beğendiğimi, görünüşlerin gayet güzel olduğunu söylemiştim. Net olarak bizim proje tadında hisselerimiz gibi bir hedef belirtmesi olmasa da, hedef olarak belirtmesek de bunların grafiklerini, incelemelerini yine aynı şekilde titiz bir şekilde yapıyorduk yani. Bugün bir video ile beraber bunu taçlandıracağız bakalım. Yani daha çok böyle tarihinden de bahsedeceğiz. Daha öncesinden neler yaptığından da bahsedeceğiz. Şu anda önündeki önemli noktalardan, destek ve dirençlerden, yapabileceği hareketlerden, riskli olan yerlerin nereler olduğundan bahsedeceğiz hep beraber. İstiyorsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi Şok Market'in benim marketler içerisinde favorim olduğunu söylemiştim. Bu biraz da aslında hani tamamen basit bir insanın kendi görüşü açısından bakışıyla verilmiş bir karardı benim adıma. Bence yani BİM'in yani bu söylediğim şey tabii ki çok kişi içerisinde değişiklik gösterebilir ama Migros vesaire öyle yerlerden ziyade şu anda A101, BİM, işte Şok Market gibi daha çok böyle uygunlukla öne çıkan marketlerin revaçta olduğu bir dönemdeyiz. Ülkemizin de şu anda içinde bulunduğu ekonomik durumla beraber pek çok insan daha çok bu tarz yerleri tercih ediyor. Ve geçenlerde hatta bununla alakalı da bir haber çıkmıştı. Bu tarz perakende işte marketlerine vesaire falan bayağı bir olumsuz haber pompalaması oldu. BİM'in de özellikle bu konuya yettiği itirazlar sonucunda. Bununla beraber aslında bu gelişmeyle beraber her ne kadar marketler biraz daha aşağı gelse de ben Şok Market'te yani bunun güzel bir opsiyon olabileceğinde daha emin oldum. Çünkü birinci olarak bizim buradaki en önemli bu grafiğin direktman temeli olarak benim şu andaki yapısıyla gördüğüm buradaki uzun vadeli trendin altına inmedik. Yaşanan bütün olumsuzluklara rağmen sektörel olarak kendi içerisinde negatif ayrışarak bunun altına inmedik ve görüntüsü dediğim gibi diğerlerine göre bana daha cazip geliyor, daha enteresan geliyor öteki marketlere göre. Şimdi şöyle bir geriye baktığımızda borsa içerisinde tarihi zaten çok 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 eski bir şirket değil Şok Market. Borsa içerisinde 2018'e ulaşan veriler görüyoruz en azından burada grafik olarak yani.
Bu süre içerisinde bu dönemlerde 8, 10 işte bu tarz fiyatlamalar görmüş ve ardından Mart 2020 içerisinde bu noktada 6.34 fiyatlarında bir dip gerçekleştirmiş arkadaşlar hissemiz. Ondan sonra tabii ki pek çok hisse gibi o dönemde Mart 2020'nin devamında hızlı bir rebound, hızlı bir yukarıya doğru tepkiyle beraber kendisinin en yüksek noktası olan buradaki 14.82'lere bir temas, bir ulaşma gerçekleştirmiş. Ondan sonra bizim bunu ilk bu arada hani radarımıza ilk girdiği yer açıkçası şuydu, şu yapıydı. Burada bir ikili dip hareketi yapmaya kalkmıştı ve bu ikili dip sonrasında çok güzel bir şekilde çalışarak arkadaşlar burada 1.618 hedef Fibonacci'si olarak söylediğimiz sert direncine doğru gitmiş. Gayet nizami bir şekilde oradan satışını da yemişti sonrasında. Bu dediğim gibi ilk bu grafiğin dikkatimi çektiği ve hesapta da herhalde paylaştım diye hatırlıyorum. İkili dip çalışması olarak yani. Neyse, ardından da borsa içerisinde genel bir rally'nin artık enflasyon gazıyla beraber başlamasıyla birlikte şok markette de tabii ki benim başım kel mi diyerek yükselişler görmeye başladık ve buradaki Fibonacci seviyelerine çok güzel bir şekilde uyulduğunu herhalde grafikten gözünüzle bile seçebilirsiniz arkadaşlar. Seviyeleri gayet güzel uyulmuş, gayet güzel bir şekilde yani bu noktalardan tepkiler ve satışlar her yerden gelmiş. Sadece şu aralık içerisinde, yani şuradaki yaz dönemi içerisindeki hareketler biraz fazla yataya sıkışmış. Bir akümülasyon hareketi yapar gibi olmuş kendisi. Bunun haricinde dediğim gibi Fibonacci seviyeleri gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bu noktalar önemli. Yani şuradaki yerleri, noktaları not bile alabilirsiniz yani. Ki ardından zaten çizdiğimiz iki tane daha farklı Fibonacci'miz var. Buralar bu fiyat hareketlerini daha küçük zaman aralıklarında daha iyi bir şekilde görebilmek, tahmin edebilmek için yaptığımız şeyler arkadaşlar. Birazdan gireceğim buraya, bu kısma. Daha hala anlatma aşamasındayız yani öncesini, tarihini. Buradaki 1618 alanının da kazanılmasıyla beraber bakın burada Ağustos ayı içerisinde, Ağustos sonunda bu alanın kazanılmasıyla beraber zaten hisse yeni, hani yeni zirve noktalarına doğru gitmeye etmeye başladı. Başladıktan sonra burada bizim bir tane zaten hani çok değil bir tane 3 temaslı bir aylık direncimiz vardı burada. Bu direnç noktasına ilk ulaştığımızda bakın <clears throat> paylaşımını zaten yapmıştık yine aynı şekilde. Buradan bakın gayet milimetrik bir şekilde çat bir düzeltme gerçekleşiyor. Buradaki yine ilk aday destek yerlerinden birine ve <clears throat> ardından da devam ederek yoluna buradaki direnci kırdı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kırdı. <clears throat> Kusura bakmayın, öksürük tuttu. <laughs> Buradaki 2.272 aralığı da bakın çok güzel bir şekilde direnç oldu arkadaşlar. Yani şu anda bu ilk yükselişe tam da buraya kuruşlarla uzak bir şekilde direnç oldu. Gayet güzel bir şekilde de onayını aldı. Biraz sarkma da yaparak tabii ki normaldir. Buradaki Fibo'ya sarkma yapacağı zaten çok belliymiş. Neyse, ondan sonra da yoluna devam etmek için burada yine yatay yatay hareketler yapmaya başladıysa. Şimdi bu hareketleri yaparken ederken zaten söyledik. Güzel, hani dinlenmesi, nefesini alması gayet hoş bu süre içerisinde. Yapsın, ne yapıyorsa yapsın. Çok hani sert bir hareket yapmadı ötekiler gibi yukarıya doğru bu zaman periyodu içerisinde. Borsada çok büyük yükselişlerin olduğu dönemde. Ama bu tarz hikayelerin sonu genelde olumsuz bir senaryo olmadığı takdirde yukarıya doğru sert patlamalarla sonlanır arkadaşlar. Ve biz de dedik ki tamam, çok güzel, hani şu anda yatay bir seyirdesin, daha çok yatay hareketler yapıyorsun, peki. Ama buradaki aylık bizim o kırdığımız trend direnci var ya, burası artık bir destek niteliğinde bizim için ve burayı aşağıya doğru kırmadığın takdirde senin genel görüntünde zaten bir bozulma olmaz. Bizim de hiçbir sorunumuz olmaz. Biz bekleriz. Hani sen kararını ver, yeterince dinlen, nefesini topla, ondan sonra yoluna devam et. Ve söyledik ki burada çizdiğimiz Fibonacci'ler içerisinde bizim için ilk önemli, gerçekten önemli alan arkadaşlar, bakın buradaki 24.80 aralığıydı. Gerçekten de önemli olduğunu buradan görebilirsiniz. Şurada bir fake hareket var. Tamamen fake yani. Ve aşağıya doğru yeniden zaten basılmıştı o dönemde. Ve sonrasında yine bir 24.80'e test var. 24.80, 24.90 bu arada hani aralık gibi düşünün. 24.90 diyelim hatta biz, düz olsun. Bir test daha var. Yapılamadı. Ondan sonra yeniden bir çekilme yaşandı. Ve sonrasında tekrardan yukarıya doğru gidildi ve bu alan kırıldı. Bakın gayet güzel, nizami bir şekilde, tekniğe uygun bir şekilde buradan onay alındı arkadaşlar. Ve ardından yoluna devam ettiyse. 24.90 nasıl bizim için önemliyse ardından da Twitter üzerinden yaptığım paylaşımda söylemiştim ki 27. 27 bizim için hakikaten önemli. Çünkü bakın hem burada çizdiğimiz uzun vade Fibonacci'nin bir direnci, hem orta, yani daha orta Fibonacci'nin direnci, hem de kısa vadenin, hani burada çizdiğimiz 3 tane Fibonacci'nin de ortak bir adet direnç noktası buydu. Ve bu hakikaten de önemliydi bizim için. Çünkü Fibo'ların üst üste geldiği yerler daha güzel çalışır, daha kuvvetli noktalardır diye söyleriz arkadaşlar.
Ve ardından buradaki kısadaki bakın 1618 Fibosuna kadar yükseliş gerçekleşip yine milimetrik bir şekilde buradan dönüş görmüşüz. 28.72 bölgesiymiş orası da. Şu anda buradaki 27 alanı aşağıya doğru kırılmadıkça hiçbir sıkıntı yok. Hatta bence daha şık olur. Buradaki 27.74 alanı da aşağıya kırmasa daha güzel olur. Zaten kapanış olarak şu anda tam üzerinde kapatmış buradaki destek yerinin. Ardından önümüzdeki, yani bunlar destek yerlerimiz, özellikle şu anda 27 kırmadıkça, 27 bölgesinin altına sarkma yapmadıkça gayet iyi bir sıkıntı yoktur. 27.74 de destek olabilirse çok daha iyi olur tabii ki arkadaşlar. Bizim önümüzdeki direnç yerleri şu anda 28.72. Tabii ki daha önceden çalıştığı için sonrasında yeniden çalışmasını çok beklemiyorum. Bir defa zaten çalıştığı için bu noktanın. Belki de günlük, yani günlük hareketlerinde çalışabilir. Sadece yine 29.88. Ben bunun da aşırı bir şekilde önemli olduğunu düşünmüyorum. Daha çok buradaki arkadaşlar 30.58, bakın 30.66. Burası sanki daha önemliymiş gibi geliyor bana. Hem uzun vade hem kısa vade Fibonacci'de üst üste gelen bir yer. Burası biraz önem arz edecektir. Yine aynı şekilde buradaki grafiğimizi biraz daha açtığımızda Fibo'ların üst üste denk geldiği yer neymiş? Mesela sonrası için buradaki 38 bölgesi mesela kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkacakmış. Yine aynı şekilde 45 bölgesi önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacakmış. Gider gitmez ama Fibo'ların sadece üst üste gelerek kurduğu alanları görmeniz, anlamanız açısından söylüyorum. Şu anda önümüzde olan kritik bölge, ilk kritik bölge, önem arz eden bölge. Buradaki 30-60 rakamının üzerine çıkabilmek arkadaşlar. Öteki seviyeler burada. İstediğiniz gibi fotoğrafını alabilirsiniz. Ve ardından da destek olarak bizim için şu anda önem arz eden bölge 27 bölgesi. Dediğim gibi hisse yani buradaki aylığın altına, yani trendin altına kırmadığı sürece ben bir sıkıntı görmüyordum zaten kendisinde. Yani yapısı bana hoş geliyor açıkçası. Twitter üzerinden yaptığımız paylaşımlarda da zaten demiştik hani bunlar hani beğendiğim, baktığımda hoşuma giden grafikler diye söylemiştim. Şimdi VESBE videosuna geçeceğim. Onu çekeceğim arkadaşlar. Böyle söylemiş olayım. Sizlerin bir merak ettiğiniz husus varsa benimle Twitter üzerinden de YouTube üzerinden de yorumlardan konuşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Böyle söylemiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.